Bir yiğit gurbete gitse, gör başına neler gelir. Garip sıla yandıkça yaş gözüne dolar gelir. Garip sıla yandıkça yaş gözüne dolar gelir.
Yıl bin dokuz yüz on beş. Anadolu. Ayaklarda çarık yok. Yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp, Balkan yenilgileri. Gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Yok. Düğün yok, dernek yok. Yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüter ocak yok. Yok. on beş Haziran. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran. Sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. sekiz Ağustos. Sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Sevgili arkadaşlar, sözlerime bir şiirden alıntıyla başlamak istiyorum. Sızlasa da gönüllerin gidenlerin yasından, koşarak gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm tasından, ileriye atılıp bir daha dönmemektir. Biz bugün burada bir daha dönmemek üzere gidenlerin, tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları yad etmek üzere, Çanakkale şehitlerini hatırlamak üzere bulunmaktayız.
Vatan dediğimiz bu toprak bedeli ağır ödenmiş bir topraktır. Bana deseler ki Çanakkale'yi üç kelimeyle anlat, onlara derdim ki geldiler, gördüler ve döndüler. Evet, geldiler bin dokuz yüz on beş yılında ve o sırada Birinci Dünya Savaşı vardı. Osmanlı Devleti dünyanın en büyük devletleriyle mücadele ediyordu. İngiltere, Fransa, Avustralya ve Rusya. Beraberinde getirdikleri binlerce sömürge askeriyle Osmanlı'nın kalbine giden Boğaz yoluna saldırmıştı. Amaçları İstanbul'u almaktı. Başkent İstanbul alınırsa Osmanlı tarihe karışacak ve Türk milleti bu topraklardan atılacaktı. Evet, gelmişlerdi. Bu sefer gemilere gelip toplarla, tüfeklerle saldırmışlardı ve gördüler diyorum. Esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen askerlerimizi gördüler ve binlerce yıldır kanla yoğrulmuş topraklarımızın vatan sevgisiyle korunduğunu gördüler. Canlarını vatan için veda ettik, feda ettiklerine şahit oldular. Kahraman Türk askerini yenemeyeceklerini anladılar ve döndüler diyorum. Yokluğun varlığı yendiği, maneviyatın maddiyatı ezip geçtiğini görüp döndüler. Esaretin zinciri kırılmıştı ve Çanakkale'nin geçilemeyeceğini bizzat anladılar. Vatan için ölüme giden o yüz binler, canlarını hiç düşünmeden toprağa verenler için Yüce Allah diyor ki, onlara ölü demeyiniz. Onlar dirilerdir. Onların taşıdığı asil ruh bizim damarlarımızda bulunmakta ve bununla gurur duymak, duymaktayız. Bizler yaşadıkça, bu vatan ayakta kaldıkça onlar da yaşayacak, kalpleri kalplerimizde atacak, ruhları huzura kavuşacaktır. Bu düşüncelerle Çanakkale şehitlerinin, Malazgirt şehitlerinin, Sakarya, Kıbrıs, Güneydoğu şehitlerinin, tüm şehitlerimizin ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün mekanları cennet olsun, hepsinin ruhu şad olsun. Saygılarımla. Çanakkale içinde vurdu Beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar umudu kesti. Of gençliğim eyvah. Analar Babalar umudu kesti, of gençliğim eyvah.
Bir yolcuya. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, ton vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Eledim eledim, öldük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, Buna ne çare? Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare?
Çanakkale'ye her baktığımda Gelibolu bir damla yaş gibi Ege'ye süzülür. Sanki memleketimin haritası ağlar. Gelibolu'ya her baktığımda boğazın köpüklü suları içimin kıyılarına vurur. Sonra kelimeler kanatlanır kalbimden. Hey Gelibolu derim, onca yiğit sende hakka yürümüşken neden göğe şahlanmıyorsun da hicranlı bir yaş gibi denize uzanıyorsun? Boğazın köpüklü suları kıyılarına vurur. iki yüz elli bin can, iki yüz elli bin tane can. Yankıları hıçkırık olur, Gelibolu ağlar. Zaman, cephelere savrulduğumuz zamanlar. Yemen, Kafkasya, Galiçya, şimdi de Çanakkale. Ve her evden bir yiğit, her evden bu kaçıncı yiğit? Ama yine de git. Minareler ezansız, camiler Kur'ansız kalacaksa sen de git denerek son yongalar uğurlanır, analar ağlar. Körpe yavrular koklanır, saçlarından bir tutam kesilir. Hatıra için sarılır, mendiller ağlar. Nice genç kızın muradı Çanakkale'nin yollarına dizilir. Kaç nişanlının elleri veda eder, kaçının kınası ağlar. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Ağıtlar yakılır, türküler ağlar. Ve yurdun dört bir yanından şehit namzetleri dökülür Çanakkale'ye. Düşmanın alnına değecek yalın bir pala, göğsüne inecek birer süngü gibi dizilirler siperlere. Artık geride ev, bark, çoluk, çocuk, ne ana ne de yar. Hepsinin hayali dökerek oluk oluk kanlarını ya şehit olmak ya da gazi. Ama ille de karış karış toprağına yazarak Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez. Ve bir sabah Ege farklı bir tonda döver Gelibolu'yu. Deniz hazin hazin kıyılara vurur, dalgalar ağlar. Sene bin dokuz yüz on dört bir sonbahar günü. Gri renkli ölüm makineleri görünür, ufuklar ağlar. Korkunç zırhlılar menzilin dışında kalıp tabyalarımızı darmadağın ederken Mehmetçik hayıflanır, imkan ağlar. Ve bir bahar sabahı Mecidiye tabyası darmadağın edilir. on altı yiğit şehit olur, geride koca Seyit ağlar. Sonra la havle ve la kuvvete deyip mermiyi sırtlar, okkalar ağlar.
Merdivenleri üç kere inip çıkarken obüslerin kemikleri çatırdar, basamakları ağlar. Tarihler on sekiz Mart'ı gösterirken Ocean serin suları boylar, denizin geçit vermeyeceğini anlarlar, çıkarma yapmaya karar verilir, karalar ağlar. Bir savaştır ki Çanakkale içindeki her şey ağlar. Şehit olan sevinçten, gazi olan teessürden ağlar. İmkan zalimin elinde olduğuna, mavzer Mehmet'imin elinde patlamadığına ağlar. Düşmanın habis ayağıyla kirletildim der, Seddül Bahir ağlar. Boğdum hepsini birer birer der, boğaz ağlar. Hepsinin üstüne, nerede Çanakkale geçilmez diyenlerin torunları der, toprağıyla dövünür, Çanakkale ağlar.